Evet sevgili gençler, PLC derslerimize devam ediyoruz son sürat. Şimdi neyi bağlayacağız? Sınır anahtarı. Sınır anahtarı PLC'nin girişine mi bağlanır, çıkışına mı? Sinyal üreten bir cihaz olduğu için PLC'nin girişine bağlanır. Peki nasıl bağlanır onu görelim. Elimde şöyle bir sınır anahtarı var. Tabi bunların çeşitli pinli olanları var, makaralı olanları var, mandallı olanları var, çeşitli sınır anahtarları var. Elimdeki sınır anahtarının arkasında bakın 3 tane vida var, bağlantı noktası. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurada COM yazıyor, ortak uç. Şurada NO yazıyor, normally open, normalde açık kontak. Şurada NC yazıyor, normally closed, yani normalde kapalı kontak. Bir adet normalde açık, bir adet de normalde kapalı kontağı var. Ben PLC'de normalde açık kontağı kullanmak istiyorum. Peki bağlantıyı nasıl yapacağım? Bağlantıyı şu şekilde. AC-DC röle olduğu için beslememiz AC. L1N ve toprak işaretinin olduğu yere sırasıyla faz, nötr ve toprağa 230 volt AC gerilim kaynağını ne yaptım? Bağladım. Daha sonra bakın şu COM ucunu, şuradaki COM ucunu L artı yazan yere bağlayacağım. Yani sınır anahtarının bir ucuna 24 voltluk DC kaynağın pozitif ucunu bağlayacağım. Diğerini ise bakın şuradaki normalde açık kontağı ise input 0.0 girişine bağlayacağım. Bağlantı şeklim bu şekilde. Peki bu bağlantıları nasıl yapacağım? PLC üzerinde enerji yokken kesinlikle bir elektrikçi elektrik enerjisi altında çalışmaz. İş güvenliğinin birinci kuralı diyelim. Evet, tarif ettiğim şekilde bağlantımızı yaptım. Nasıl yaptım? Tekrar böyle şöyle gözden geçirelim. Tabi bakın enerji yok. Enerji altında değilken çalışıyorum. L artıdan pozitif beslemeyi COM ucuna sınır anahtarını verdim. Sınır anahtarının normalde açık kontağını PLC'nin input 0.0 girişine bağladım. Bu arada M ile 1M'yi de ne yaptım? Kısa devre ettim. Sınır anahtarının bağlantısı bu şekilde. Şimdi enerji veriyorum PLC'me. Bağlantılarımı bitirdiğime göre. Evet, durum ledleri yanmaya başladı. Birazdan run stop'ta yeşil yanarsa ben PLC'nin çalışmaya hazır olduğunu anlayacağım. Şu an durum ledlerinde giriş ve çıkışta herhangi bir led yanıyor mu? Hiçbir tanesi yanmıyor. Evet, sınır anahtarı bir hareketi durduran veya bir hareketi başlatan mekanik anahtarlardı. Şu an elimdeki öyle. Şu an normalde açık kontak kullandığım için giriş ledlerinden hiçbir tanesi yanmıyor. Hiçbir giriş aktif değil. Bakın şu bir cisme ayarladığım projem üzerinde. Diyelim ki bir cisme çarptığı anda bakın ne yapıyor? Normalde açık kontağını kapatıyor ve PLC'nin input 0.0 girişine pozitif sinyali veriyor. Peki bu arada neden çıkış Q0.0'da aktif oluyor? LED'i yanıyor, oradan anlıyoruz. Şurada hem input 0.0 hem de Q0.0 LED'leri yanıyor. Çünkü içerisindeki yazılım, yüklediğim yazılım şöyle: input 0.0 aktif olduğunda Q0.0'ı aktif yap, çıkış ver şeklinde bir yazılım yüklediğim için Q00 LED'inin de yandığını görüyorum. Evet, sınır anahtarlarının PLC'ye bağlanması da kısaca özetle bu şekilde diyebiliriz.